Aşağıdakilerden hangisi İstiklal Marşı dizeleriyle vurgulanmak istenenler arasında yer almaz? İstiklal Marşımız devletimizin bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü simgeleyen ulusal egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizden biridir. Bu marş ile Türk halkının bağımsızlık ruhu ile hareket etmesi gerektiği söylenmiştir. Türk milletinin kahramanlığı söylenmiştir ve Türk halkının birlik ve beraberliğini arttırmak amacıyla yazılmıştır açıklamaları yapılabilirken, milli egemenlik yolunda adımlar atıldığı vurgulanmıştır açıklaması yapılamaz. Çünkü yönetimle ilgili dizeler yoktur. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Bu dizelerde Mehmet Akif Ersoy Türk milletinin hangi özelliğini dile getirmiştir? Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Mehmet Akif Ersoy'un yazmış olduğu İstiklal Marşı'ndaki dizelere baktığımızda hür yaşamaktan bahsedilmektedir ki bu durum Türk milletinin bağımsızlığa olan düşkünlüğünü yansıtır. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Bayrak bir millet için aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Bir milletin bağımsızlığını kendi bayrağı yansıtır. Bizim için de en önemli bağımsızlık sembollerimiz bayrağımız ve İstiklal Marşımızdır. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Öğretmenin sorusunun cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Ankara'nın başkent seçilmesinde etkili olan en önemli unsur nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bulunduğu Ankara 13 Ekim 1923 tarihinde başkent ilan edilmiştir. Başkent ilan edilmesindeki en önemli sebep milli mücadelenin yani Kurtuluş Savaşı'nın buradan yürütülmesine bağlıdır. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdaki kavramlardan hangisi meclis ile bütünleşmiştir? Bağımsızlık sembollerimizden biri de meclistir. Milli irade yani halk iradesi, milli egemenlik yönetimin doğrudan doğruya millete ait olmasıdır. Bu durum meclis ile bütünleşmiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Ülkemizin toprak bütünlüğünün ve ortak değerlerinin korunması aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir? Bir milletin bağımsız ve hür bir şekilde yaşamasına, başka bir devlete bağımlı olmadan özgürce karar verebilmesine milli bağımsızlık denilmektedir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.
İstiklal Marşımızı okurken aşağıdaki duygulardan hangisini hissetmeyiz? Milli bağımsızlık sembollerimizden biri olan İstiklal Marşımız, Kurtuluş Savaşı yıllarındaki mücadeleyi, birlik ve beraberliği yansıttığı için vatan sevgisi, millet sevgisi ve bağımsızlık aşkı duyguları ön plana çıkarken okul sevgisinden bahsedemeyiz. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Bu dizelerde aşağıdaki bağımsızlık sembollerinin hangisinden bahsedilmektedir? Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Bize bağımsızlık sembollerimizden bayrağımız yansıtılmaktadır. Bayrağımızdaki kırmızı renk şehitlerimizin kanını, beyaz ay yıldız ise güç ve adaleti temsil eder. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Kendisi hakkında bilgi veren şairimiz aşağıdakilerden hangisidir? Ziraat ve Baytar Mektebi'nde okudum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Burdur Milletvekili olarak katıldım. Şiirlerimi Safahat adlı kitapta topladım. Kendisi hakkında bilgi veren şairimiz İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir.